Merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimin dediği seriyi yapacağım ve listemdeki bütün takipçilerimin kadrosunu yorumlayacağım. Bunu benim en son attığım kadro yorumlama videosunda bir takipçim demişti. Bütün takipçilerinin kadrolarını yorumla demişti. Hızlı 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 hepsini yorumlayacağım. Bütün takipçilerimi yorumlayacağım. Ama şurada üç tane istek gelmiş. Bunları öncelikle yorumlayacağım diyorum ve videoya hızlıca geçiyorum. Ama geçmesem mi acaba? Şu Abdülkadir beni rezil etmesin takımıyla. Abi korkuyorum basmaya. Oo. Abi beklediğim kadar da değil. Senin takım gücün neden bu kadar yüksek ki kardeşim? Ama Patrick Vieira'yı bulmuş maşallah diyelim. Kaleci no, e, şey Ter Stegen dünyada Muslera'dan sonra en sevdiğim kaleci diyebilirim. Bu sistemi ben bir bulsam var ya. Bu sistem bana bir çıksa oynatacağım da. E, o yüzden ondan sonra stoperlerine bir şey demiyorum zaten. Tartışmaya kapalı. Sağ açık biraz sırıtmış gibi benim kardeşim. Onu bir değiştirsen güzel olur. Kulusevski'yi çok beğenmiyorum. Forvet güzel. İki olsun. İki tane dünyanın en iyi iki oyuncusu gelmiş geçmiş. Sağ bek inanılmaz. Trent Alexander-Arnold. Sol bekte bir düşüş şey var. Ee, onu düzelt. Sol açık gerçekten güzel. Bu Abdülkadir arkadaşımızın kadrosu gerçekten şimdiye kadar baktığım en yüksekti. Lütfen arkadaşım bana Instagram'dan ulaş, seninle bir maç yapmak istiyorum ve bu videoyu da full izlersen sevinirim. Hemen benim kadromu yorumladın direkt çıkayım deme. Lütfen videoyu bayağı bir izle ve Tantuni Spor. E, Tantuni Spor kimindi ya? Neydi o adamın? Ümidi miydi? Yoksa Sesegel miydi? O ikisinin birinin Tantuni Spor'du herhalde ismi, herhalde onun hayranı. O, takım gücüne göre kadrosu gerçekten iyi. Sağ açığa e, bulmuş Messi'yi. Ondan sonra göğleri çok güzel. De Bruyne'yi Oğuz'dan göğe devşirmiş. Ondan sonra forveti arkadaşım e, antrenör bas doksan sekiz yap. Kalecin güzel Oliver Kahn. Sol açık Ronaldo. Stoperlerin çok güzel. Sağ bek ben çok e, fena değil bence, beğendim. Sol bekini de düzelt. E, diyeceklerim sol bekini düzelt. Stoper bir tane güzel oyuncu bulursan sevinirim. Oğuz Ronaldinho çok beğenmiyorum. E, efsane kartını. Iniesta'nın da efsane kartını beğenmiyorum diyorum. Ve Mbappe'de doksan sekiz yap, diyeceklerim bu kadar. E, sen de bana Instagram'dan ulaşırsan seninle de maç yapabilirim. Mustafa e, Dokur ile Pes Mobile. Sen de arkadaşım bu videoyu full izlersen sevinirim. Kadronu yorumladım diye hemen çıkma. Belki işine yarayacak şeyler söylerim. E, hemen Yıldırım Çakkı arkadaşıma geçiyorum. Bütün herkesi yorumlayacağım bugün arkadaşlar. Bana istek yollayan herkesi, istek yollayan değil, arkadaş olduğumuz herkesi ve bu arkadaşımız da bol efsaneli, bol e, güzel oyunculu, dostların, dostun çok güzel. Bu sistem de fena değil. İleri hat ikilerine bir şey diyemiyorum. İkisi inanılmaz. Ondan sonra kaleci Szczesny çok güzel. Sağ bekin e, Cafu'nun bende şeyi var. İkon kartı var yani hesabımda. O çok güzel. Bunu bilmiyorum arkadaşım. Oynatmadım. O yüzden bir şey demek istemiyorum. Stoper ikililerin Sağdaki stoper iyi De Ligt ama soldaki stoperin gerçekten hiç oynatmadım. Ama ikon kartı inanılmaz. E, efsane kartı bilmiyorum. Sol bekin de ikon kartı çok iyi ama efsane şeyini bilmiyorum. Ronaldinho iyi, De Bruyne iyi. E, bu kadroya diyebileceğim tek şey arkadaşım, efsaneler ben çok beğenmiyorum. iki üç tane e, kulüp seleksiyon e, yerleştirirsen kadrona inanılmaz olacak. Sen de bana ulaş diyorum. Ve videoyu da sona kadar izle. Lütfen izle. Hemen benim kadromu yorumladı zaten deyip direkt geçme lütfen, canını sevdiğim. Şimdi arkadaş listesi diyorum ve bütün bu, bunları hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. E, bazılarını yorumlamayacağım, hatta kuzenimlerim falan var, onları yorumlamayacağım. Fakat çoğunuzu yorumlayacağım diyorum ve Yasin arkadaşımızın kadrosuna bakıyorum. Yasin e, takım gücün gerçekten maalesef düşük ve e, sağ beke stoper koymuşsun. Geliştirilmesi lazım. Kesinlikle geliştirmen lazım. E, Forvet Bafetimbi Gomis, sağ açık sol açık çok beğendim. Onlar güzel oyuncu. Stoperlerini de geliştirirsen güzel. Sağ bekim bir tane güzel. E, sağ bek arkadaşım Hector Bellerin'i verdi. Sen neden oynatmıyorsun? Bak şu an sinirlendim. E, ondan sonra Boateng'i yolla. Chiellini'yi şey yap. Ondan sonra sen arkadaşım kadron kötüymüş. Boş ver ikon beklemeye git. E, etkinlik şey puanından, e-futbol puanından Lewandowski forveti al diyorum ve e, kadrona fena değilmiş ama geliştirmen kesinlikle lazım diyorum ve e, kadrondan geçiyorum. Sen de bana istek yollarsın. Seninle de bir maç yapmak isterim. E, kötü iyi kötü demeden herkesle maç yapıyorum. Ne hep ben Instagram'dan ne hep konuştuğum e, çok iyi bir kardeşim bu. Tanımıyorum kendisini, daha hiç görmedim ama fakat Instagram'dan bir arkadaşlığımız var. Ee, bununla çok fazla maç yaptık. Buna diyebileceğim tek şey e, kalecini e, değiştirmen lazım. Ondan sonra e, stoperlerin gerçekten güzel. Sağ açın zaten Messi'ci kendisi çok güzel. Oğuz'un Ronaldinho'ya bir şey diyem demeyeceğim yani, inanılmaz. Forvet'in Cristiano Ronaldo, G F'n Mbappe arkadaşlar, ben geçen sene derece kasıyordum. bin dört yüz falan bulmuştum kuzenimin hesabında. E, o yüzden hep Mbappe bana iyi şey yapardı. Ondan sonra Dawson, Patrick Vieira gerçekten çok güzel. Oğuzların iyi dedim. E, defans dörtlünün de iyi. Kaleci bir Alisson'u Alisson'u değiştirirsen e, iyi olur senin için diyorum. Hemen hızlı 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 Ege Aras'a bir geçelim. E, acaba arkadaşlar e, yarısını yap yarısını başka bir videoda mı yapsam diyorum. Aynı arkadaşlar, yoksa bu video gerçekten inanılmaz uzun olacak. Bayağınızı yapacağım ama. on tane yapacağım buradan. O yüzden e, bekleyin diyorum. Ege Aras Koca. Lütfen buralarda izleyin arkadaşlar. Ege Aras Koca'nın kadrosuna baktık. iki Oğuz, e, Dosu harika. Dosunu geliştir. Tam doksan altı yap. Oğuzların e, güzel. Birin bedava vermişti. Ondan sonra sağ kanatın gözüme çarptı. Tek diyebileceğim şey o. Geri kalanlar gerçekten inanılmaz. Gerçekten bayıldım kadronun. Stop, e, defans dörtlünün biraz antrenör kos ve geliştir şu David Beckham'ı, Davis'i. E, ondan sonra Mbappe yüz bir oluyor herhalde. Aynen, bunları da geliştirirsen, sağ kanatta da bir oyuncu bulursan kadron kusursuz diyebilirim kardeşim.
Arkadaşlar şurada söylüyorum. Video on dakika olana kadar yorumlayacağım. Aynen video Ege'yi de yorumladık. Hızlı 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 bir geçelim. Batistuta, Batistuta. Kim acaba bu Batistuta? O arkadaşlar herkes bu sistemi bulmuş. Ben niye bulamıyorum ya? Aa, bu Cesur Kaymak mı acaba? E, olabilir. Cesur arkadaşımız olabilir. Sağ açığa galiba arkadaşımızda para var. Almış e, Messi'yi. Ondan sonra sol açık ben beğeniyorum. Mbappe güzel bulmuş forveti. Sistemin çok güzel. Gullit'ten bir bok e, şey olmaz. Hiçbir şey olmaz o Gullit'ten. Direkt sat kardeşim. Ondan sonra Dosta stoper oynatmışsın ama ben onun Dosta da iyi oynayacağını düşünüyorum. E, geri dörtlün de iyi arkadaşım. E, kaleye de güzel bir oyuncu bulursan, kulüp seleksiyon bulursan gerçekten kadron e, çok ama çok hoşuma gitti. Gullit. Bir Gullit, bir de kaleci, e, bir de Dosa gerçek dost bulursan bu üçünü diyebilirim. E, onun dışında gerçekten çok güzel diyelim. Okan YouTube e, benim kuzenim, o yüzden onun kadrosunu yorumlamayacağım. Yusuf diyelim. Arkadaşlar hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum herkes yorumlamak için. E, Yusuf'un kadrosu gerçekten ilk bakışta hoşuma gitti. Aa, ben herkeste bu sistem var. Bende neden yok ya? Ağlayacağım ya. Yemin ederim. Ama sağ bekin, stoperlerin, o sağ bek Hakimi bulmuşsun. Çok istedim, bulamadım. Sağ açık, sol açık, forvet iki o olsun. Gö, stoperlerin, kalecin, sağ bekin harika. Fakat sol beke güzel bir oyuncuyu koysan diyorum. Başka kadrona hiçbir şey demek istiyorum. Seninle de inanılmaz derecede maç yapmak istiyorum. Lütfen bana Instagram'dan ulaş, Mustafa Dokur ile Pes Mobile. E, seninle kesinlikle bir maç yapmak istiyorum kardeşim. Videomuz sekiz dakika olmuş fakat bayağı bir hepsini yorumlamak istiyorum ama galiba diğer videoya sarkacak ya da bayağı bir uzatabilirim ya da. E, kardeşim kimmiş bu? Ozan Yaman. E, kardeşim sisteminin hariç sistemini değiştirmen lazım. E, bu sistemde arkadaşım güzel hücum yapamazsın. Gerçekten güzel hücum yapamazsın. Çok saçma bir sistem ama oyuncularını değerlendireceğim. Forvet'in güzel, sol açığın çok kötü, hiç sevmem. Sağ açık, bak Barcelona'lıyım, nefret ediyorum Griezmann'dan. Sol kanatın, sağ kanatın güzel, göğlerin çok güzel. Keşke Goretzka'nın o kartı bende de olsa. Sonra stoper üçlü dünyanın en iyi, belki de en iyi üç stoperi. Belki şu an en iyi o üçü. Oyunda da fena değil. Oblak'ı da bulmuşsun. Gerçekten kadrona bayıldım. Oyuncularına bayıldım bak. Sistemine bayılmadım. Kesinlikle bu sistemi değiştir diyorum ve e, hep maç yaptığımız üç maç yaptık. Üçünde de ben kazandım ama hala bana laf sallayan adam gibi adam kardeşim Cihan Yılmaz. Abi, acaba farklı kişi değil değil mi bu? Neyse oysa o.
Evet, o galiba aynen. Bunun da kadrosu çok iyi arkadaşlar. Ee, e, Dosun güzel. Ondan sonra sağ bekin güzel. G F'n güzel. Sol açın güzel. Forvet Van Basten'i e, arkadaşlar ben bugün yan hesabıma öylesine gideyim bir üç top aç, e, altı yedi tane top açtım öylesine. üç tane ikon çıkardım. Maldini, Van Basten'i, bir de Lave'ı çıkardım arkadaşlar. E, o şans oldu benim için. E, kadronda işte kalecin güzel, sağ bekin, stoperlerin güzel. Ben Van Dijk'ın taşınmış halinin bile çoğu oyuncudan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra Göğün çok iyi. Göğü seviyorum ben. Dosun iyi. Oğuz'un taşınmış olsa bile iyi. G F'lerin, G F'nin sol açın çok iyi. Van Basten'i daha oynatmadım ama doksan yedilik forvetin kötü olacağını düşünmüyorum diyorum. E, diyerek bu kadroyu da geçeyim diyorum. E, Yusuf arkadaşımı da yorumlayıp videoyu sonlandıracağım. Murat, Recep, Erdiyen kırk altı, siz de lütfen üzülmeyin. Diğer videoda da sizleri de yorumlayacağım. Çok fazla arkadaş var. Maalesef on dakikayı geçmesini istemiyorum videonun. E, geçti hatta on dakika ama seni yorumlamak istiyorum. E, kalecinin Szczesny gerçekten beğendim. Aa, biz bununla da maç yapmıştık galiba, demiştim. Neden sağ beke şeyi koyuyorsun dedim. Casemiro'yu koydun dedim ama o da beğeniyor. Sağ, iyi sağ bekim yok demişti. Ondan sonra forvet ikililerin çok iyi. Oğuzların çok iyi. Göğün, Dosun iyi. Sol bekin harika. Stoper ikililerin iyi. Fakat bu sistemi ben sevmiyorum. Ama yine de oyuncuların gerçekten çoğunun bende olmasını isterim. Mesela Ronaldo'nun, Messi'nin o kartının, e, Busquets'in, Zico'nun, e, Davis'in, Ozan Kabak'ın, Casemiro'nun hepsinin bende olmasını isterim. Gerçekten inanılmaz bir kadrom var diyorum. E, arkadaşlar bir dakika, şuradan bir S S alacağım. Diğer videoda hata yapmak istemiyorum. Siz de bana e, eğer kadronuzu yorumlamadıysam e, ne zaman kadro yorumlama videosu gelsin onu da yorumlarda belirtin diyorum. E, bir saniye arkadaşlar. E, tamam. Diğer arkadaşlarımı da diğer videoda yorumlayacağım arkadaşlar. En son Yusuf'ta kaldık. Murat'ı, Recep'i, Erdiyen kırk altıyı, Ahmet Ağaoğlu'yu. E, şunu şöyle bir çekelim yorumlamadıklarımı. Yusuf'u yorumladık. Şöyle arkadaşlar. Neyse, e, yorumladıklarımı çektim. Bu arkadaşlarımızı da yorumlayacağım diyorum. Ve videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Eğer diğer videoda da yorumlamayı unutursam lütfen bir şey demeden önce yorumlarda belirtin. Gerçekten hata yap, hata yapabilirim yani. Ama özür dilerim. Bunların hepsini yorumlayacağım diyorum ve e, video ne kadar oldu bir bakalım arkadaşlar. on iki dakika olmuş. Gerçekten bu, bu ana kadar izleyenler yorumlarda belirtsin. Onlara çok ama çok teşekkür ediyorum diyorum. Videoyu sonlandırıyorum. En ama en yakın zamanda bunun ikincisi de gelecek. Hiç merak etmeyin. Hepinizi seviyorum.